Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Türk Çağdaşlaşması, yani Atatürkçülük ve Atatürkçü düşünce sistemi. Çağ, Türkçe bir kelime olup zaman dilimi ya da vakit anlamına gelmektedir. Çağdaş ise aynı çağda yaşayan, çağcıl, muasır, bulunulan çağın koşullarına uygun yaşamak anlamına gelmektedir. Çağdaşlaşmak, çağın yeniliklerini ve özelliklerine uygun şekilde, ayak uydurulabilir şekilde yaşamak anlamına gelmektedir. Atatürkçülük ise akıl ve bilimin öncülüğünde devletin ve toplumun çağdaşlaşması amacı ile siyasi, ekonomik, toplumsal alandaki düşüncelerine verilen isimdir. Yani akıl ve bilim öncülüğünde dediğimiz vakit, yani deney ve gözleme dayanan ilmi ve fenni kendisine mürşit yani kılavuz elde eden, kılavuz olarak kabul eden sistem anlamına gelmektedir. Atatürkçülük, çağdaşlaşma ile ilgili hedeflerimizi ve ilkelerimizi belirten bir düşünce sistemi olduğu için bu sisteme Atatürkçü düşünce sistemi adını vermekteyiz. Atatürkçülüğün amaçlarına baktığımız zaman neden Atatürkçülük? Çünkü milli kültürümüzü aklın ve bilimin önderliğinde çağdaş uygarlıklar seviyesine çıkarmaktır. Milli kültürümüzü yani bilime, ilime, fenne önem verirken bunu yaparken aynı zamanda milli kültürümüzü de beraberinde taşımak anlamına gelmektedir. Milli birlik ve beraberliğin sağlanarak sürdürülmesi ki bunu özellikle Kurtuluş Savaşı'nda düzenli ordu kurulmadan önceki çaba ve düzenli ordu kurulduktan sonra da halkın desteğiyle birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmış ve Atatürkçülüğün amaçlarının arasında da yer almaktadır. Türk milletinin tam bağımsız bir şekilde millet egemenliğine dayalı demokratik anayasal düzende yaşamasıdır. Yine tam bağımsız derken herhangi bir ülkenin mandası altında bulunmadan, herhangi bir ülkeden ekonomik olarak bir imtiyaz, bir ayrıcalık vermeden denizlerimizde, eğitimimizde, hukukumuzda herhangi bir devlete bağlı olmadan yaşayabilmek ve millet egemenliğine dayalı. Yani bir kişiye, bir zümreye ayrıcalık tanınmadan tamamen toplumun yöneticilerini kendisinin seçtiği, kendisinin söz sahibi olduğu millet egemenliğinden bahsetmekteyiz. Demokratik anayasal düzen dediğimiz zaman da herkesin düşüncelerini özgürce ifade ettiği, edebildiği ve herkese eşit uygulanabilen demokratik anayasalarla sağlanabileceği ifade edilmektedir.
Çağın ihtiyaçlarına uygun kurumlar kurarak Türk toplumunu sosyal, siyasal, ekonomik ve bilimsel alanda en ileri toplum seviyesine getirebilmek. Yine dediğimiz gibi çağın gereklerine uygun kurumlar kurarak artık görevini tamamlamış ya da çağın çok gerisinde kalmış kurumlar kaldırılarak yerine çağın gereklerine uygun modern kurumlar kurabilmek de yine Atatürkçülüğün amaçları arasında yer almaktadır. Atatürkçülük, Türk milletinin ihtiyaçlarından, tarihi gerçeklerinden doğmuş, temelinde Türk milleti ve kültürü olan düşünce sistemidir. Türk milletinin ihtiyaçlarından doğmuştur Atatürkçülük. Çünkü evet, Türk milletinin milli duygularını, birlik ve beraberliğini tam bağımsızlığına sahip çıkabilmesi için dönem şartlarına baktığımız zaman işgale uğramış bir ülkeden, yeni düşmüş bir ülkeden yeni bir devlet kurulduğu için buna ihtiyaçtan doğmuştur diyebiliriz. Tarihi gerçeklerinden doğmuş, evet, bunu da şu şekilde ifade edebiliriz. 17. yüzyıldan itibaren ülkenin başına gelenlere baktığımız zaman bu tarihi gerçeklik içerisinde yine bir düşünce sistemine ihtiyacı bulunmaktadır. Ve temelinde Türk milleti ve kültürü, yani çağdaş seviyeye, çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarken aynı zamanda kültürümüzü, yani dilimizi, törenlerimizi, bütün gelenek, görenek ve ananelerimizi de beraberinde taşımak, ancak önder olarak aklı ve bilimi, ilimi önder olarak kabul etmekten doğmuştur. Atatürkçülüğün niteliklerine baktığımız zaman ise Atatürk ilkeleri, inkılapları ve belirlediği hedefleri ile bir bütündür. Yani Atatürkçülüğün içerisinde ilkeleri ayrı bir yere, inkılapları ayrı bir yere ya da hedefleri ayrı bir yere koyamayız. Bunların üçü de birbirine bağımlı bir şekilde ortaya çıkmıştır. Akılcılığı ve bilimselliği temel almaktadır. Yani hurafe bilgilerden uzak, tamamen doğruluğu kabul edilmiş, bilir kişiler tarafından, bilim adamları tarafından kabul edilmiş bilgilerle ancak kendisini geliştirebilmektedir. Kişi hak ve hürriyetlerine ve barışın korunmasına önem verir. Kişi hak ve özgürlükleri dediğimiz zaman ise bunun içerisinde düşünce, ifade hürriyeti, oy kullanma hürriyeti gibi özgürlüklerimizi, yaşama hürriyeti gibi özgürlüklerimizi sıralayabiliriz. Barışın korunması, Mustafa Kemal'in meşhur yurtta sulh, cihanda sulh sözünü de bunu örnek olarak verebiliriz. Dinamik olduğu için, yani hareketlidir. Atatürkçülük sistemi, düşünce sistemi sürekli kendini yeniliklere açık tutar ve eskimeye başladığı andan itibaren artık yerine yenisini getirebilmek aslında bir zorunluluktur.
Atatürk ilkelerine baktığımız zaman ise 6 temel ilke: laiklik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık ve cumhuriyetçilik. Kaba tarifiyle laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması ve devlet işleri yürütülürken dini konularda öncelik alınmaması tamamen bilimsel verilere uyum sağlaması anlamına gelmektedir. Milliyetçilik ise Türklük şuuru ya da Türk milli benliğine sahip çıkabilmek, yapılan yeniliklerde buna dikkat edebilmektir. Halkçılık ise toplumsal eşitlik anlamına gelmektedir. Devletçilik bir ekonomik sistem olarak ekonominin millileştirilmesidir diyebiliriz. İnkılapçılık ise sürekli kendini yenileme çabasıdır. Yani ilkelerin dinamizmini ifade eder, hareketliliğini ifade eder. Cumhuriyetçilik ise cumhur kelimesinden türeyen bir ilkedir. Cumhur yani halk. Dolayısıyla cumhuriyetçilik millet egemenliğine dayanan, yöneticilerini halkın bizzat kendisinin seçtiği sistemdir. Dolayısıyla Atatürkçülüğün temelini oluşturan altı ilkedir diyebiliriz. Atatürk ilkelerinin amacına baktığımız zaman ise insanın onuruna ve özgürlüğüne saygılı, milli egemenlik esasına dayanan demokrasi anlayışı içerisinde uygar bir toplum oluşturmaktır diyebiliriz. Bu anlayış içerisinde Türk toplumu milli kültür ve değerleri yok etmeden milli birlik ve beraberlik içerisinde güçlü bir Türkiye meydana getirmek için çalışmaktadır. Dolayısıyla bütün bu yenilikler yaparken birlik ve beraberliğimizin de dışına çıkmadan birlik beraberliğimizi sağlayarak dolayısıyla toplumsal uzlaşmayı sağlayan ve aynı zamanda da yine milli kültürümüze de değer veren bir sistemden bahsetmekteyiz. Atatürk ilkeleri bir bütünü oluşturan ilkeler olup Türk toplumunun ihtiyaçlarından doğmuştur. Yani toplumun önündeki hedeflere ihtiyacı vardır. Neler olduğunu görmek zorundadır. Dolayısıyla Türk toplumunun ihtiyacından doğmuştur diyebiliriz. Atatürk ilkeleri herhangi bir yabancı siyasal akım ya da ideolojiyle açıklanamaz. Tamamen kendimize ait, kendi içimizden çıkmış ideolojidir, fikir akımıdır diyebiliriz. Bütün ilkeler anlam, kavram ve yapısı ile Türk milletinin ruhuna, karakterine ve geleneklerine uygundur. Atatürkçü düşünce sisteminin öngördüğü milli egemenlik esasına dayanan, yani seçimlere, cumhuriyet sistemine dayanan Atatürk ilkeleri hurafe bilgiler değil, akla ve bilime dayanan, bilimsel gerçeklere dayanan bir sistemdir. Arkadaşlar, bu dersimizde Türk çağdaşlaşması konusuna biraz daha yakından baktık. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.